Neye bakıyorsun sen?
Hiç.
Ee, birini mi gördün aşağıda? Bir, biri mi var yani?
Birini mi görmem gerekiyor?
Yo, yok canım, ne alakası var? Kimi göreceksin zaten yani? Hayır, olsa olsa Bayram'ı görürsün. Bir tek o bizim pencereye bakar. Kim bakacak ki başka? Ha bir de işte Naci vardı. O da zaten uçtu gitti, yazık.
Ne diyorsun sen Gülben? Biri mi bakıyor bizim pencereye?
Yani bilmiyorum ki, belki de tesadüftür ki ya.
Söyle.
Yani ben bir tane delikanlı gördüm ama bilmiyorum bize mi bakıyor? Belki de bize bakmıyor da o sıraya bakıyor. Nereden bileceğiz yani? Hiç günahını almayayım şimdi Han.
Tarif et.
Vallahi şey, kısa boylu, e, açık kumral, saçları uzun ama böyle dağınık bir şey, bilmiyorum ya. E, Ama hiç hırsız tipli değil. Bak günahını almayayım, söyledim sana, bilmiyorum.
Ne zaman gördün?
Zaman zaman. Yani ara sıra falan. Tamam boş ver şimdi, sana bir şey diyeceğim. Esat'ı işe alacaksın değil mi geri?
Başlatma Esat'ına. Doğru dürüst cevap ver bana. Önemli bu.
Vallahi ona iyi davranana kadar konuşmuyorum seninle ben. Çekil.
Delireceğim ya. Gülben, ciddi bir şey soruyorum sana.
De, yok konuşmuyorum.
Ne oluyor be? Çekil şuradan da yerime geçeyim.
Günaydın.
Ha, çok aydın.
Günaydın.
Adabı muaşereti hatırladın mı sonunda?
Bugün kimse evden dışarı çıkmasın.
Niye? Kötü bir şey mi oldu Han?
Yok, öyle bir şey değil. Sadece tedbir amaçlı.
Aa, anladım, karısı çıkamasın diye yapıyor. Artık canına tak etti.
Olur mu ama abla ya? Bu ne şimdi?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Gayet ciddiyim.
Ah bak şimdi görüyor musun? Bütün planlar, gezi planları alt üst oldu.
Bir dakika ya. Neden ne demek kimse dışarı çıkmasın?
Biz tamamız kardeşim. Otururuz evimizde. Zaten Neriman'ın okula gittiği de yok. O da otursun. Sen karını ikna et.
Neriman okula gidecek. Sadece siz çıkmayacaksınız. İnci, sen de lütfen.
Bir şey diyeceğim. Olmaz öyle yani benim bugün çok çok önemli bir işim var vallahi Han. Olmaz.
Ne yapacaksın? Konferansa mı katılacaksın Gülben?
Olur mu öyle şey ya? Hırsız meselesi yüzünden mi?
Evet, o yüzden. Kameralar takılacak. Çelik kapı sipariş ettim. Yarına kadar sabredin ne olur.
Bilmediğimiz bir şey mi var?
Ama ne oluyor be sende? Hayret bir şey. Alt üstü bir gün evinde oturacaksın yani. Pranga takıldı sanki ayağına. Hayret bir şey.
Öyle değil abla işte o yani.
Neyse bakın benim acil çıkmam lazım. Tamam mı? Hadi Neriman, hadi.
Yani niye sadece Neriman abla?
Han, neler olduğunu bir anlatır mısın bana?
Dün bile bu kadar endişeli değildin sen.
İnci, bak lütfen soru sorma. Sadece güven bana. Bir kez olsun güven. Ve dışarı sakın çıkma.
Nedenini anlatmazsan dediğini yapmam.
Esra'ya vuran hırsız olmayabilir.
Kim o zaman? Kim olabilir? Han bak korkutma beni.
Sen korkma. Ben halledeceğim. Güven bana.
Hazırım ben.
Hadi çıkalım.